Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yine dün yayınlamış olduğum videonun konusuyla alakalı bir videoyla karşınızdayım. Önceki videoyu izleyenlerin bileceği üzere dün Kafalar ve Jahrein arasında, daha doğrusu Kafalar ve kafaları linç eden insanlar, şu an eleştiren insanlar arasındaki konu hakkında bir video yayınlamıştım. Ve dünkü videoda elimden geldiğince objektif olmaya ve konuları kendimce yorumlamaya çalışmıştım. Fakat herhalde bir şeyleri eksik anlattık veya insanları tatmin edemedik ki dünden beri benim tarafıma da çok ağır eleştiriler gelmekte. Aslında bu videoyu çekmeden önce tahmin ettiğim bir olaydı, açık söyleyeyim. Yani bu işi zaten uzunca bir süredir yapıyorum ve hiçbir videoda hiç kimseyi tam olarak tatmin edemeyeceğimi biliyorum. Fakat bu kadar ağır bir şekilde tepki gelmesini de beklemiyordum ki hak ettiğimi de düşünmüyorum. Bunu peşinden söyleyeyim. Videonun ilerleyen kısmında dün söylediğim şeylerle alakalı insanların tepki gösterdiği birkaç başlığa cevap vermek istiyorum. Çünkü bunlar gerçekten can sıkıcı başlıklar. Şimdi isterseniz lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Fakat öncesinde canlı yayınlarıma DLive üzerinden tam gaz devam ediyorum. DLive linkimi de hem ekrana hem de açıklamalar kısmına bırakıyorum. DLive hesabımı takip ederseniz yayınlarımı an be an görebilir ve izleyebilirsiniz diyerek videoya geçmek istiyorum. Hadi şimdi videoya geçelim, hem de bizim tarzımızda. Evet, öncelikle az önce de söylediğim gibi zaten videoyu çekmeden önce bu tarz tepkiler gelebileceğini, bir kesimin beni linç edeceğini, bir kesimin haklı bulacağını bildiğimi söylemiştim. Fakat burada bu linç eden kesime aslında şunu belirtmek istiyorum. Yani bu videoyu ben hiç çekmeyebilirdim. Hiç bu konuya girmeyebilirdim. Yani şöyle bir argüman geliştiriliyor ya, işte arkadaşlarını savunmuşsun ki ilgili video içerisinde ben kafaları haksız bulduğumu ve eğer çekilen Pakistan videosu bütçeli bir işse ve Pakistan güzellemesi yapılacaksa buna son derece karşı olduğumu ve bunun kötü bir şey olduğunu söylemiştim. Fakat her şeye rağmen bu konuda ben arkadaşlarımı korumak istiyor olsam, böyle bir davranışta bulunacak olsam emin olun o videoyu hiç çekmezdim. Neden hiç çekmeyeceğimi söyleyeyim. Zaten dünkü videoda da anlattım. Ne yazık ki bu hafta annem kalp krizi geçirdi ve gerçekten ölümden döndü. Böyle bir süreçte ben bu videoyu yayınlamamış olsam ve desem ki annem kalp krizi geçirdi, o yüzden hiç sosyal medyaya bakmadım, hiç video çekmedim, hiçbir şey yapmadım desem bütün linçleri kırabilirdim. Bütün linçleri göğsümde yumuşatıp yere bırakabilirdim. Ama bunu yapmadım. Bu arada önceki videoda geçmiş olsun dileyen herkese çok teşekkür ederim. Annem şu anda iyi. Evinde dinleniyor, istirahat ediyor ve ben de işimin gücümün başına döndüm. Çünkü devam eden bir hayat var. Hayat devam ediyor. Fakat ben bu metoda başvurmadım. Ben her zaman yaptığımı yaptım. Gündemle alakalı bir konuyu kendimce değerlendirdim ve kendimce eleştirilerde bulundum. O yüzden şunu tekrardan vurgulamak istiyorum. Eğer ben bu mevzudan kaçmak isteseydim kaçabilirdim. Kaçabilecek sebebim de vardı. Fakat ben kaçmadım. Bizzat kendi isteğimle olayın içine girmeyi kabul ettim. Şimdi gelen yorumları, daha doğrusu gelen eleştirileri, hatta bazıları hakaret düzeyinde eleştiriler bir cevaplamak istiyorum. İlk olarak koruma mevzusunu bir detaylandıralım. Koruma mevzusunda insanlar diyorlar ki Burak Güngör böyle eleştirmez, Burak Güngör içinden geçerdi, öyle yapardı, böyle yapardı. Şimdi mevcut tabloya bakıyorum. Mevcut tabloda kafaların Bu videoyu, Pakistan videosunu güzelleme içerecek şekilde yayınlayacakları iddia ediliyor ve bunu bütçeli bir şekilde yaptıkları iddia ediliyor. Buna dair herhangi bir kanıt yok. Kanıt yokken ben bunu böyle yapacaktınız, şöyle yapacaktınız tadında sunarsam ben iftira atmış olurum. Bu değil kafalar. Hani bırakın arkadaşım kafaları geçelim. Hiç sevmediğim biri olsun, X kişisi olsun, ben yine bunu yapamazdım. Benim bugüne kadar yayınladığım bütün videolara bakın. İddialar şu yönde, iddialar bu yönde derim her zaman. Eğer ortada bir kanıt yoksa. Ama insanlar benden istiyor ki kan gövdeyi götürsün. Ölümüne saldırayım. Ya niye böyle bir şey yapayım ki? Niye linç ettirmeye çalışayım? Niye linç edeyim? Eğer bu işin bütçeli olduğuna dair bir kanıt çıkarsa veya belki de bu videoyu yayınladığım anda yayınlamış oldukları Pakistan videosunda bir güzelleme varsa işte o zaman işin rengi değişir ve en sert eleştirenlerden daha sert eleştirdiğimi bu videoyu şu an izleyen herkes çok iyi bir şekilde görür ki daha önce de bu tarz olaylarda görmüşlerdir. Ama mevcut durumda yaptığım ekstra bir iş yok. Ben daha önce ne yapıyorsam yine onu yaptım. Jahrein'in iddiaları bu dedim ki o iddiaları da ben anlatmadım. Jahrein nasıl yazdıysa, nasıl paylaştıysa olduğu gibi videoya döktüm. Hemen arkasından da kafaların ilgili videosunun tamamını paylaşmadım. Bence önemli olan kısımlarını, yani ilgili ithamlara ilgili cevaplar olarak gördüğüm kısımları dizip videoya yerleştirdim. Eğer ben bir koruma içgüdüsüyle davranıyor olsaydım emin olun böyle yapmazdım. Ki bugüne kadar da çok şükür haksız olduğunu bildiğim kimseyi koruma tarafında bulunmadım. Ama içiniz rahatlayacaksa bunu tekrardan söyleyeyim. Bence mevcut tabloda kafalar haksız. Yani nasıl haksız? Kendilerine yapılan bir itham var ve yayınlamış oldukları kumpas adlı cevap videosu çok yetersiz, yanlış başlıklardan oluşuyor, yanlış açıklamalardan oluşuyor ve insanları tatmin etmiyor. İşin bu noktaya kadar olan kısmında haksızlar. Ama bunun ötesinde bir yorum yaparsam, herhangi bir kanıt yokken siz bu işi bütçeli yaptınız, bu iş güzelleme içeriyordu, değiştirdiniz, öyle yaptınız, böyle yaptınız diye teori üretirsem ben suç işlemiş olurum. Ben korumaya çalışıyor olsam Ekrem İmamoğlu olayını söylerdim mesela videoda. Ekrem İmamoğlu'nun her şey güzel olacak tweet döneminde Atakan, Bilal ve Fatih tweet atmışlardı. Hatta fişlenen YouTuber'lara isimleri yazılmıştı. Ben bunlara falan girmedim. Bunlar onların açıklaması gereken şeyler. Benim açıklayacağım şeyler değil. Ben bunları yaparsam gelin yorumlara deyin ki koruyorsun. Abi ben korumuyorum. Ortada bir durum var ve durum değerlendirmesi yapıyorum. Bunu çok gaddarca da yapmıyorum. Bunu çok yumuşak bir şekilde de yapmıyorum. Kendimce doğru bildiğim üslubumla yapıyorum. Ha bu herkesi tatmin etmek zorunda değil. Herkesi tatmin edemem zaten. Sonuç olarak ben de bir insanım ve benim de doğrularım var. Benim de yanlışlarım var. Herkesin de kendi doğru yanlışları var. O yüzden herkes de aynı noktada olamam. Devamında Kadir Mısıroğlu'nun fanları tarafından kötü yorumlar geliyor. Sen bizi sevmiyorsan biz seni hiç sevmiyoruz diye geliyor. Hiç umurumda değil. Kadir Mısıroğlu'nu seven insanlar beni sevmek zorunda değiller. Sevmesinler de. Ben de Kadir Mısıroğlu'nu sevmiyorum ve sevenleri de sevmiyorum abi. Bu benim düşüncem, benim kararım. Çünkü ben Atatürk'e hakaret eden bir insanı, Atatürk hakkında ileri geri konuşan bir insanı, her şeyi geçtim, keşke Yunan kazansaydı diyen bir adamı sevmem. Tüm bunları bilmesine rağmen onu seven insanları da sevmem. Bu benim kendi düşüncem. Sen başka düşünüyorsundur, sıkıntı yok. Yani yorumlarda gelip beni triggerlamaya çalışma. Kanala bir daha uğramazsın, olur biter. Yine Kadir Mısıroğlu konusunda Atakan'ı savunduğumu düşünenler var. Bak onlara katılıyorum, tamam mı?
O kısmı izleyip bu sonuca çıkan insanlara kısmen katılıyorum. Neden katılıyorum? Çünkü Atakan'ı birebir de tanımıyorlar. Tanıyan kişi benim. Ben tanıyor gibi yorum yapıyorum. Onlar sadece izleyici olarak yorum yapıyorlar. O yüzden onların böyle düşünmesi benim hakkımda son derece normal. Ama şunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Bakın tüm sevdiklerim üzerine yemin ederek söylüyorum. Orada benim amacım Atakan'ı korumak falan değil. Sadece benim bildiğim, benim tanıdığım, bana kendisini tanıttığı şekliyle Atakan'ı sizlere anlatmaktı. Yapılan olay yanlış mı? Çok yanlış. Atakan'ın Kadir Mısıroğlu'na abone olması benim tarafımda kabul edilebilecek bir şey değil. Sonrasında yorumlarda gelmiş. Ben de videoda dikkat ettim. Daha önce Kadir Mısıroğlu ile ilgili aramalarda bulunmuş. Bu konuda Atakan'ın açıklama yapması lazım. Atakan çıkacak. Kadir Mısıroğlu'na neden abone olduğunu, Kadir Mısıroğlu'nu neden izlediğini veya konuyla alakalı bir açıklama yapacak. İnsanları tatmin etmeye çalışacak. Tatmin edecek, edemeyecek o insanlara kalmış bir durum. Ama tüm içtenliğimle söylüyorum, ben de bu muhabbetten rahatsızım. Benim sevdiğim, benim yıllarca zaman geçirdiğim arkadaşımın Kadir Mısıroğlu'nu takip etmesi, abone olması veya hayranlık duyması, artık adına ne koyuyorsanız beni de sizler kadar rahatsız ediyor. Yine aynı şekilde bir konu daha var. Bu da yorumlara çok sık geldi. Jahrein nefretin yüzünden kafaları koruyorsun. Normalde sen kafalara saldırırsın böyle bir durumda. Abi ben Jahrein'den nefret falan etmiyorum. Bunu nereden çıkarıyorsunuz ki? Jahrein'le benim iletişimim de vardır. Biz Jahrein'le görüşmeyen insanlar da değiliz. İletişime geçmemiz gereken konular olduğunda biz Jahrein'le iletişime de geçiyoruz. Yani en sonunda şey olacak yani bunun sonucunda. Ahmet abi biz seninle iletişimde miyiz değil miyiz diye bir mesaj atacağım, cevabı paylaşacağım. Yani işi oraya getirdiniz. Benim Jahrein'e karşı özel olarak hiçbir nefretim, kinim falan yok. Ki ilgili mevzuda da Jahrein kafalara özgü bir şey yapmıyor. Jahrein bunu hep yapıyor. Bu seferki hedef kafalar. Yani Jahrein'in üslubu bu. Jahrein'in içerik üretme tarzı bu şu an sosyal medyada. Ya bu şey gibi işte Burak Güngör X hakkında niye eleştiri videosu yayınlıyor? Burak Güngör bunu hep yapıyor. O kişi özelinde yapmıyor. Jahrein de bunu hep yapıyor. Kafalar özelinde yapmıyor. O yüzden Jahrein'e karşı bir nefretim falan hiçbir şeyim yok. İlgili olayda da iki tarafta kanıtlarını sunabiliyorsa, mesela Jahrein Pakistan işinin bütçeli olduğunu kanıtlarsa veya kanıta yakın bir done sunarsa ortaya, haklı. Çok haklı. Ama ne dememi istiyorsunuz benden? Yani daha ne diyeyim size? Sizi tatmin etmek adına herhalde benim kafaların ailevi değerlerine falan küfür etmem gerekiyor. Yani hapse girsinler, öyle olsunlar, böyle olsunlar falan demem gerekiyor. Herhalde bunu bekliyorsunuz benden. Bunu yaparsam objektif diyeceksiniz herhalde bana. Ama bu da objektiflik olmuyor. Bu da aslında suç işlemek oluyor yasal olarak. Devamında şöyle bir konu var. Eşleri karıştırma mevzusu. Arkadaşlar Jahrein'e Gaga Bulut'un ne yaptığını çok iyi biliyorum. Çünkü aynı Gaga Bulut birkaç ay sonra aynı hareketi bana da yaptı. O videoda da ben Jahrein'i savunmuştum kendimi savunurken. Bu mevzuda da aslında söylemek istediğim şey şuydu. Gaga Bulut'un yaptığı hareketle Jahrein'in kafalara yaptığı hareketin veya kitlenin kafalara yaptığı hareketin aynı olmadığının farkındayım. Evet, içeride bir hakaret, küfür vesaire yok. Ama her ne olursa olsun benim demek istediğim şey şuydu. Yarın ben hatalı bir şey yapabilirim. Yarın ben sizin gözünüzde çok kötü bir pozisyona düşebilirim. Ama benim yaptığım hareketten ben mesulüm.
Benim yaptığım hareketten kız arkadaşım Ayşe'yi mesul tutmayın abi. Gerek yok. Anlamı yok. Çünkü o kızcağızın burayla alakası yok. Şimdi yapılan eleştiriler şu şekilde. Madem Pakistan'a gidiliyor neden eşlerini götürmediler? Ya bu bel altı oynamak abi, bunu kabul edin. Bunda inkar edeceğiniz bir nokta yok. Neden öyle? Çünkü şu yüzden kafalar zaten Tayland'da da Ukrayna'ya da birkaç yere de giderken eşlerinin yanında götürmediler. Video çekimi için gittikleri her yere eşlerini götürmüyorlar. Ki götürüyor olsalar bile buraya götürmemişler abi. Yani neden eşler dahil ediliyor olaya? Ben bunun gereksizliğinden bahsediyorum. Zaten kafalara vurabileceğiniz yeteri kadar done var elinizde. Zaten eleştirebileceğiniz, gömebileceğiniz çokça konu var. Eşleri katmanın bir mantığı yok. Eşleri kattığınız zaman o kızcağızlara yazık olmuş oluyor. Boşu boşuna onlara da D M geliyor. Boşu boşuna onlara da küfür gidiyor. Bu yüzden karşıyım ben buna. Yani yoksa mesela eşlerinden biri Pakistan'ı güzeller. Pakistan videosuna gitmiş olur, orada bir laf eder. İstediğinizi deyin. O zaman iş bambaşka bir iş olur. Ama şu an eşlerle alakalı hiçbir şey yokken eşlerinizi de götürseydiniz ya demek bana biraz çiğ geliyor. Hani her görüşe de saygım var bu arada. Sana normal geliyor olabilir. Ben kişisel düşüncelerimi kişisel kanalımda, kişisel videomda söylüyorum. Bana hoş gelmiyor. Yoksa bakın tekrardan söylüyorum. Gagabult'un yaptığı iğrençlikle burada yapılan tabii ki eşdeğer değil. Tabii ki yanlış kıyas. Ama eşlerin her ne olursa olsun olaya dahil edilmesi bence hoş değil. Bu benim kendi düşüncem. Videonun içerisinde bir yer daha var. Orası yanlış anlaşılmış. Bunun için özür diliyorum. Benim hatam. Yeterince anlatamamışım o kısmı. Fakat az sonraki açıklamamı dinledikten sonra orayı bir daha dinlerseniz muhtemelen ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yani bu şu an yapacağım açıklama bir kıvırma açıklaması, bir R'ye takma açıklaması falan değil. Şu kısım arkadaşlar. Diyorum ki siyasilerden aslında bir ricada bulunuyorum. Diyorum ki YouTuber'ları, sanatçıları şu siyasi propagandalarınıza alet etmeyin. Sizle alakası olmayan insanların bile bu yüzden başı ağrıyor diyorum. Fakat oradaki alet etmeyin kısmı şey olarak algılanmış. Hani YouTuber'lar sussun, sanatçılar sussun olarak algılanmış. Söyleme amacım gerçekten o değildi. Benim oradaki tek anlatmak istediğim şey hem hükümet yani iktidar tarafına hem de muhaliflere yönelik. Hani bizi, sanatçıları bu işlere propaganda amacıyla dahil etmeye çalışmayın. Tek söylemek istediğim buydu. Hani siyaseti siyasetçiler yapsın derken ben bunu kastediyordum. Yoksa bunun dışında YouTuber'lar, sanatçılar istedikleri gibi siyasi düşüncelerini paylaşabilmeliler. Burası özgür bir ülke ki şuradan yola çıkın. Twitter hesabıma bakarsanız, iki önceki YouTube videomda söylediğim şeylere bakarsanız, bilhassa mülteciler hakkında ki ona da geleceğim birazdan. Ne demek istediğimi çok rahat bir şekilde anlarsınız. Yani herkes istediği her şeyi söyleyebilir ama siyasi propagandalara birileri bize alet etmesin. Benim tek ricam, tek isteğim buydu. Yanlış anlaşılmış ama ben biraz eksik cümle kurmuşum. Bu yüzden özür diliyorum izleyenlerden. Şimdi gelelim şu mültecilerle alakalı kısma. Abi videonun altında öyle yorumlar gelmiş ki hiç ekran görüntüsü falan koymayacağım ekrana. Zaten gidip yorumlara bakarsanız birçoğunu göreceksiniz. Çünkü hakarete varan, küfüre varan olanlar hariç hiçbirini silmedim.
Adam diyor ki sen vatan hainisin, sen mülteci destekçisisin, sen de onlardansın. Şimdi onlardan bunlardan böyle bir sürü yorum var. Abi ben mülteci destekçisi falan değilim. İki video önce mülteciler hakkında yapmış olduğum konuşmayı veriyorum. İzlemiş olanlar sarabilirler, izlemeyenler lütfen izlesin. Ateş Hattı'nın bir diğer konusu. Gerçekten son zamanlarda benim, senin değil hepimizin problemi. Yani hepimizin uzunca bir süre sonra tek çatı altında buluşabileceğimiz ve birlikte çözmek zorunda olduğumuz bir konu. Mülteci problemi. Ya bu konuya girsem mi, girmesem mi diye gerçekten çok düşündüm. Çünkü gerçekten uzun uzun anlatılması gereken bir mevzu. Öyle basit bir mevzu olduğunu düşünmüyorum bu mevzunun ben. Fakat son zamanlarda Twitter'da, TikTok'ta, Instagram'da dönen videoları birçoğunuz görüyorsunuzdur. İşte hem taciz içeren videolar hem de örnek vereyim Eminönü'nde burası Eminönü değil Afganistan önü diye bayrak açan mülteciler. Şimdi aslında bakın bu çok ince bir ip ve bu ipin üzerinde gerçekten yürümek çok zor. Konu hakkında düşüncelerinizi söylerken, ya bunu kendim adına söylemiyorum bu arada. Arkadaş ortamında tartışırken siz bile cümlelerinizi çok iyi seçmelisiniz. Çünkü karşı argüman olarak size direkt şu gelebilir. Irkçısın. Hayır, ırkçı değilim. Şimdi ben aslında bu durumu herkesin anlaması açısından şöyle anlatmak istiyorum. Burak Güngör'ün elinde yirmi T L'si var ve bir ay boyunca kendi harcamalarını yaparsa yirmi T L ona yetecek. Fakat Burak Güngör bir arkadaşına kıyamıyor, dayanamıyor ve bir arkadaşını evine konuk alıyor. Evsiz bir arkadaşını. Onun da kırk T L harcaması gerekiyor aylık. Burak Güngör diyor ki gel benim evimde kal, beraber harcayalım. Ben seni karşılayacağım. Ama Burak Güngör'ün yirmi T L'si var. Yani kendine zor yetiyor. Onu da alıyor. E bu sefer hem kendi harcamalarını yapamıyor, yetmiyor para, hem onu doyuramıyor. Şimdi ben bu mülteci problemini tam olarak böyle görüyorum. Yani bugün tartışılan konular aslında olayın çok sonrası. Olayın en başına dönelim. Olayın en başında birçok insan şunu söylüyordu. Ya biz ülke olarak zaten ekonomik anlamda çok rahat da değiliz şu an. Hani biz kendimiz mutlu değilken başkalarını nasıl besleyeceğiz, başkalarına nasıl yeteceğizi tartışıyorlardı. Fakat bu tartışmalar olurken bir yandan da sürekli olarak ülkemize mülteci almaya devam ediyorduk. Bu durum sonrasında pek çok bu arada konuyu beraberinde getirdi. Misal bugün ev kiralarının çok fazla artması gündemde ve tartışılıyor bu konu. Birçok insan ev bulamadığını söylüyor. Birçok insan İstanbul'da nasıl yaşayacağını sorguluyor. Ve bunda bile aslında mülteci durumlarının etkisi var. Nasıl var? Çünkü bu insanlar İstanbul'a, oraya buraya ilk geldiklerinde kendilerine ev aradılar ve haliyle ev sahipleri de bu insanlara ev vermek istemedi. Çünkü sigortaları yoktu, verebilecekleri bir maaş bordroları yoktu, gelecekleri belli değildi. E bunun üzerine de ne oldu? Bu insanlar şu teklifle gittiler. Zaten evin içinde on on beş kişi kalacakları için üç bin liralık eve biz on üç bin lira verelim dediler.
Ve birçok ev sahibi de normal olarak bunu kabul etti ve bu insanlara ev vermeye başladı. Yani üç binlik evler oldu bir anda on üç bin lira. Bunların hepsi örnektir bu arada, yani üç bin on üç bin ciddi bir olay değil. Belki üç bin altı bin olmuştur ama arttığı kesin. Şimdi bu insanlar bir evin içinde yedi kişi, on kişi, on üç kişi kalabildiği için haliyle bu paraları da kolaylıkla verebiliyorlardı. Ama totalde ne oldu? Bazı semtlerin özellikle ev kiraları aşırı arttı. İşte hep Başakşehir tarafları konuşuluyor, Esenler tarafları konuşuluyor. E abi oralarda ev kiraları on üç bin liralara gelmişken Beşiktaş'ta ev sahibi olan bir insan da evini artık dört bin T L'den beş bin T L'den kiraya vermez haliyle. E orası da arttı, burası da arttı derken benim dört beş sene önce taşındığım, iki bin yedi yüz T L'ye taşındığım bu daireden bugün eğer çıkarsam, ki şu anda da dört beş bin küsur ödüyorum kirasına, on beş bin T L'ye ertesi gün kiralayabiliyor ev sahibim. Şimdi bana çık derse haksız diyemiyorum. Niye diyemiyorum? E, onun da geçindirdiği bir ailesi var. O da haliyle daha fazla para kazanmak istiyor. E, kendi açımdan bakıyorum, bu dairenin bu paraya edeceğini düşünmüyorum. Ki buradan çıkarsam da bu kadar kaliteli bir daire bulamıyorum bu fiyata tekrar. E benim de çıkmamam gerekiyor. Ama o da haklı. Yani ben en azından kendi kafamın içinden bahsediyorum. Karma karışık bir durum. E devamında ne oldu? Devamında iş bulamama sorunları başladı. Bizim halkımızdan bahsediyorum. Çünkü neden? Bu insanlar çok uygun maliyetlerle çalışmayı kabul ettiler. Mecburdular. Aynı şekilde işverenler de bu insanları sigortasız çalıştırdığı için çok fazla ekonomik anlamda onlardan fayda sağlayabildikleri için Türkler yerine onları tercih ettiler. Bunu herkes yaptı demiyorum ama birçok işveren yaptı. Yani benim çevremde bile birçok insan bunu yaptı diyebilirim. E durum böyle olunca da ne oldu? Ekonomi bizim halkımız için daha da eksiye inmiş oldu. Neyse efendim, son olarak da zaten bir haftadır gündemde olan konu başladı. Taciz videoları. Bakın şu ana kadar anlattığım her şeyden daha ciddi bir mesele bu. Neden diyeceksiniz? Çünkü bildiğiniz şunu yapıyorlar abi. Adam telefonu alıyor bu şekilde. Selfie çekiyor gibi yapıyor. Arkasında vapur videosundan bahsediyorum. Birçoğunuz denk gelmişsinizdir. Arkasında etekli oturan bir hanımefendi oluyor. Ona zoom atıyor, kendini çekiyor gibi hanımefendinin bacaklarını çekiyor ve bunu TikTok'ta orada burada yayınlıyor. İşin daha kötü tarafı bu bir akım oldu. Yani bu insanlar cidden bunu akım haline getirdiler ve TikTok'ta buna benzer yüzlerce, binlerce video dönüyor. Kabul ediyorum, bunlardan bazıları provokatörler tarafından yapılıyor. Provokatörler ne yapıyor? Yurt dışından eski videoları alıyorlar, Türkiye'de mülteciler yapmış gibi paylaşıyorlar. Bu oluyor mu? Oluyor. Ama on videonun beşi böyle, dördü böyle, üçü böyle veya farz edelim dokuzu böyle. Ama bir video doğru. Hani o videoya açıklama yapılsın o zaman. Hani tamam, provokatörler yapıyor birçoğunu ama içlerinden bir tanesi de olsa doğrudur. Ona açıklama yapılsın. Yani bu konuda gerçekten devlet eminim ki elinden geleni yapıyordur. O zaman daha da fazlasını yapmak gerekiyor. Yani daha da bu konunun üzerine düşmek gerekiyor. Çünkü bu çok sıkıntılı yerlere gidebilir ilerleyen zamanda. Yani şöyle düşünün. Şu şekilde e, selfie modunda Annenizin, özür dileyerek söylüyorum çünkü bu yaşanıyor, bacaklarını çeken biri olduğunu gördünüz. Ne yapardınız? Şu an belki de birçoğunuz cevap olarak vurarım, kırarım, parçalarım moduyla yaklaşıyorsunuz. Yani şu ana kadar öyle bir şey yaşanmadı. Ama hani bir laf vardır, Kurtlar Vadisi izleyenler bilir. Bardak dolu, damlayana yazık olacak. Gerçekten hani iş buralara gidecek diye bir Türk genci olarak çok korkuyorum. Çünkü çok hassas bir konu. İnsanların sinir uçlarıyla artık oynanmaması gerekiyor ve olay gerçekten çok tehlikeli bir yere doğru gidiyor. Umarım en yakın zamanda bu konuyla alakalı daha da önemli gelişmeler yaşanır. Bu konunun üstüne daha da gidilir ve bu buna benzer olaylar bir daha görmeyiz. Yani bakın şey kısmına hiç girmiyorum. Burası Eminönü değil, Afganistan önü diye bağırıp bayrak açma mevzusuna hiç girmiyorum bile. Yani Türklerin milliyetçilik konusunda ne kadar hassas olduğunu hepimiz biliyoruz. Ve cidden az önce de bahsettiğim gibi insanların artık sinir uçlarıyla oynanmaya başladı. Bu hoş bir şey değil ve bu iyi sonuçlar doğurmaz. Umarım bu konunun üzerine gidilir. Bir Türk genci olarak her şeyin başında bu yaşananlar beni son derece geriyor, son derece üzüyor ve son derece korkutuyor gelecek adına. Evet, ben iki video önce, çok uzak değil, iki video önce mülteci problemi hakkında bunları söylemişim. Ben mi mültecileri ülkemde istiyorum ve sorunları görmezden geliyorum? Yani gerçekten bazı insanlar sıyırmış durumdalar. Bazı insanlar gerçekten o kadar hard düzeyde yaşıyorlar ki duygularını. Karşılarındakini hiç düşünmüyorlar. Adam bana yorum atıyor, sen vatan hainisin diyor. Yani ne dediğinin farkında değil büyük ihtimalle. Yani nasıl bir yorum yazdığının farkında değil. Ya ben ne yapmışım da vatan hainiyim? Ortada bir konu var ve bu konu hakkında düşüncelerimi söyledim. Düşüncelerimi söylerken ne mülteciler kalsın dedim, ne Pakistan hakkında güzelleme yaptım, ne Pakistan hakkında kötüleme yaptım. Hiç girmedim bile oralara. Ben tamamen Jahrein ve kafalar arasındaki olayla kısıtlı kaldım. Sen bu videodan nasıl bir sonuç çıkardın da beni vatan haini ilan ediyorsun? Gerçekten inanılmaz. Bak gerçekten çok kötü bir yere gidiyoruz yani. Ülke olarak çok kötü bir yere gidiyoruz. Hani eskiden de birbirimize karşı tahammül sınırımız çok azdı. Fakat şu anda iki tarafta birbirinin, ya açık söyleyeyim, ölmesini istiyor. Ya iki tarafta diğer tarafın yok olmasını istiyor. Hani böyle bir durumdan nasıl güzel bir sonuç çıkabilir ki? Ben bunu anlamıyorum. Bakın samimi söylüyorum, herhangi bir ikna çalışması, tartışma, işte siyasi düşüncelerin kapışması falan yok abi. İki tarafta birbirinin yok olmasını istiyor şu an. Ve bu çok tehlikeli bir şey. Bu bize iyilik getirecek bir şey değil. Adam geliyor benim YouTube videomun altına, yirmi dakikalık bir videonun altına bana vatan haini yazıyor. Abicim ben vatan haini falan değilim. Ben bu vatanı seven, elimden geldiğince de bu vatana layık bir vatandaş olmaya çalışan bir insanım. Bak üstelik bunu bana yazan kişi Twitter'da orada burada kendini muhalif olarak adlandırıyor. E ben de muhalifim. Ben de mevcut iktidarı desteklemeyen bir adamım.
Wow.
Evet, durum kısaca buydu. Yine herkesi tatmin edemeyeceğim. Bunu çok iyi biliyorum. Herkesi tatmin etmem mümkün değil bu arada. Linç konusunda da ilk defa linç yemiyorum. İlk defa kötü yorum almıyorum. O da problem değil. Ama benim istediğim insanlara kendimi doğru bir şekilde ifade edebilmektir her zaman. Umarım bu videoda ifade edemediğim insanlara biraz da olsa doğru ifade edebilmişimdir. Gerçekten kimseyi korumak falan peşinde değilim. Kimsenin de ben tarafından korunmaya ihtiyacı yok.
Herkes kendi işine bakar. Herkes kendi açıklamasını kendi yapar. Ben her zaman olduğu gibi gündemle alakalı bir konuyu değerlendirdim ve kendimce eleştirdim. Özür dilerim, birçoğunun istediğini yapıp kan gövdeyi götürecek şekilde sen öylesin, sen böylesin ya da bana yapıldığı gibi sen vatan hainisin, sen öylesin demedim. Demem de. Bunun için de özür dilerim sizi tatmin edemediğim için o kötü yorumları yapan arkadaşlar. Uzaktan izlemeye devam edeceğim ve önemli bir gelişme yaşanırsa videosunu tekrardan çekeriz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve lütfen konuyla alakalı düşüncelerinizi de aşağıdaki yorumlar kısmına yazın. Konuyla alakalı derken bu arada benim söylediklerimle alakalı değil. Bu konuyla alakalı. Teşekkürler. Bay bay.